Arkadaşlar merhaba. Biliyorum uzun zamandır yoktum. Güzel bir içerikle Türkiye'de tek olarak yine karşınızdayım. Bugün sizlere PARVİZ Smoke'un çıkardığı LOF takımıyla karşınıza geldim arkadaşlar. Takımın kutusundan bahsedecek olursak, takımın kutusu bu şekilde. İç dizaynı da gayet ayrıntılı olarak düşünülmüş arkadaşlar. Takımım gördüğünüz üzere beyaz. Bunun bir de siyahı var arkadaşlar. İki renk olarak satışta. Fakat buraları gold ve silver olarak siz kendiniz seçebiliyorsunuz. Böyle bir özelliğimiz de mevcut. Takımımızın boyu 56 cm boyunda. Toplam ağırlığı susuz şekilde 2,5 kilograma tekabül ediyor. Marpucumuz şöyle beyaz olarak, yine bizim takımımız beyaz olduğu için gayet güzel. 34 santim 150 gram ağırlığında çok güzel bir marpuç bizi karşılıyor. Takımımızın üst tarafı komple sabit. Tahliye bilyalarına hiçbir türlü ulaşamıyoruz. Çünkü bilyalar kaybolduğu için böyle bir sistem düşünmüşler. Temizlemesinde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Alttan su tuttuğunuzda üstten zaten çıkıyor bunlar. Tahliye bilyaları özel araba sanayisinde kullanılan bir bilyadan yapılmış. Diğer nargile bilyaları gibi küflenebilecek bir malzeme değil. Üst tarafı anlattıktan sonra hemen alt tarafa geçmek istiyorum. Difüzörden bahsedeceğim arkadaşlar. Difüzörümüz 9 delikten oluşuyor. En üst kısımda 4 tane çok geniş delikler mevcut. Onun hemen altında 4 tane çok küçük delikler mevcut. Tam ortada aşağıda ise orta büyüklükte yuvarlak bir delik bulunuyor arkadaşlar. Takımımız Rus tarzı yapılmıştır. Geçmeli olarak üçgen şişeyle bize geliyor. Fakat bütün Rus camlarıyla birlikte bu takımı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel, şık bir tasarımı olan bir takımımız. Takımımızın göbeğinden bahsetmek istiyorum. Takımımız 4 adet tahliye yeri, 1 adet marpuç takma yerine sahiptir. Hazır marpuç takma yerinden bahsetmişken marpuç takma yerimiz 2 tane o-ringden yapılmış. Geçme bir şekilde takılıyor. Vidalı sistem değil. Direkt o-ringlerle hava akışı kesiliyor arkadaşlar. Lüle girişimiz alt tarafında desen, üst tarafında ise conta çıkmaması için 2 tane çizgi çizilmiş. Gayet başarılı bir şekilde tasarlanmış. Takımımızın yanında soft touch hortum da geliyor tabii ki. Bunu da belirtmek isterim çünkü önemli bir özellik. Takımın üstünde LOF yazısı lazerle işlenmiş gördüğünüz üzere. Bu kadar detayı anlattıktan sonra tabii ki en merak ettiğiniz olay içimi, içim performansı ve verdiği hissiyat ne? Bunu hemen beraber deneyelim.
Takımın karakteri tok bir içime sahip arkadaşlar. Ne çok tok ne de nefes alır gibi bir içime sahip. Tam ortasını bulmuşlar. Bu da gayet başarılı. Takımın en son tahliyesine gelecek olursak, takımın tahliyesi tepsiden aşağı yapıyor. Ve bu tahliye tamamen özgün tasarım, gayet başarılı olmuş. Takım ve marpuç çelik ve pom maddeden üretilmiş. Hem çelik hem pom. Pom dediğiniz madde nedir diye soracak olursanız hissiyat olarak sert plastiği andırıyor. Fakat çok kaliteli ve tat tutmayan bir malzemeden oluşmuş. Takımın iç seri 13 milimden yapılmış. Marpucumuzun içi ise 8 milimden yapılmış. Fakat bir farklılık daha var. Marpuç giriş yerimizin iç çapı 7 milim arkadaşlar. Böyle ince detaylara girmek istemiyorum ama isteyen arkadaşlar olduğu için girdim. Yani videoda anlatacak pek daha başka bir şey yok. Takımımızda close chamber özelliği de var. Bunu da söyleyeyim video bitmeden. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videomuz çekilişli bir video. 5 tane Pika Sipsi vereceğiz. 10 kişiye 250 gram tütün vereceğiz. Şartları aşağıya yazacağım. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.